Sağlığımız kardeşler. Değerini hiç bilmediğimiz sağlığımız. Çok gülerler bana. yirmi sekiz dişi herkesin vardır normal şartlarda. Anormalleri söylemiyoruz. O yirmilik diş herkesten çıkmaz. Anladık, onu da anladık. Bir tane dişi ağrıyor, yeri göğü inletiyor birisi. Bir gün şey demiştim hatta. yirmi yedi dişi için şükretti mi acaba? Bir dişi ağrıyor ya. Kardeşler bir başlıyoruz şikayet etmeye. Of! Söz bana gelmiyor bir türlü. <laughs> Geçen bir kardeşimiz diyor ki hocam sizi tebrik ediyorum. Ben mazeret üretmekte üstüme yok. Öyle tumturaklı mazeretler üretirim ki karşımdaki apışır kalır ve bana hiçbir şey söyleyemez. Ama size sökmedi. Çok şükür Allah'a. Vallahi bende bir iyilik, bir güzellik, minicik minicik bir değer varsa benden değil kitaptan. Niye biliyor musunuz kardeşler? Ben dini kitaptan öğrendim, insanlardan değil. Ben insanlara baksaydım aynanın kiri beni mahvederdi bugüne dek. Ben dini insanlardan öğrenmedim. İnsanların Rabbinden öğrendim kardeşler. Onun için de dinde çelişki yok, çelişki bizde. Her kafadan bir ses çıkıyor değil mi? Bu nedenle değerli kardeşlerim, şu salonda, şu an karşımdaki kardeşlerimin sağlığı ne kadar yerinde bilmiyorum. Ama benim kendime verdiğim bir görev var. Ölmeden önce, elimden geldiğince, altını çiziyorum ha, Allah'a meydan okumaktan Allah'a sığınırım. Var olan hastalıklarımı düzeltmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Ben böyle değildim ki. Siz de öyle değildiniz. Niye bozdunuz? Niye bozuldunuz? Kardeşler, sağlığınızın kıymetini bilin. Doğru işlerde, doğru eylemlerde, doğrularda başkalarının aklından faydalanın. Ama bir tarafı yaparken diğer tarafı yıkan yöntemlerle değil kardeşler. İki şey söyleyeceğim size. Biri kozmetik sanayi ile ilgili. Kozmetik sanayini elinde tutan dünyanın rekortmeni olan kadın, sudan başka kozmetik malzemesi kullanmıyorum diyor. İlaç sanayini elinde tutan ve dünyanın ilaç piyasasında en fazla gelir elde eden kişisi de kendisi ve yakınları da dahil bir blister, bir tablet, bir draje bile ilaç kullanmadığını söylüyor. Bu şu demek değil. Hiç mi kullanmayacağız hocam? Asgari.
Yılan misali kardeşler. Denize düştünüz, yılana sarılıp yılan çok güzel yüzer. Yılana sarılırsanız kıyıya çıkarabilirsiniz. Tabi sarılabilirseniz korkularınızı yenip. Dolayısıyla peynir ekmek gibi ilaç tüketmeyin kardeşler. Sağlığınızı bozup sonra düzeltmek için koşturmayın kardeşler. Sağlığınızı nelerin bozduğuna dikkat edin kardeşler. İnsanda beş duyu organı var değil mi? Göz, kulak, burun, ağız, deri. Biz buna bir de kalple beyni ekleyelim. Etti mi yedi? Bu yedi uzva neleri sokuyorsunuz, neleri çıkarıyorsunuz dikkat edin. Evinizin kapısını kilitlediğiniz gibi gözünüzü de kilitleyin. Kulağınızı da, ağzınızı da, derinizi de, beyninizi de. Sağlığınızı bozacak her şeyi yapıp sonra bir de düzeltmek için uğraşmayın kardeşler. Yazık.